Orta acılığıyla bilinen, inanılmaz lezzetli, her yemeğin yanına yakışan balık biberi turşusu yapıyoruz. Öncelikle bir suyun içerisine sarımsakları, kabukları yumuşasın diye koyuyoruz. Yarım saat dinlendirdikten sonra görmüş olduğunuz gibi basit şekilde kabuklarını soyuyoruz. Bu da püf nokta. Biberlerin tek seferde saplarını çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra yıkıyoruz ve tek delik açıyoruz. bir litrelik cam kavanozun içerisine üç dört diş sarımsağı ince ince kesiyoruz. dört tane defne yaprağı, üç dört tane karabiber ve biberleri yerleştiriyoruz. Boşluk kalmayacak şekilde diziyoruz. iki üç tane defne yaprağı, yarım çay kaşığı limon tuzu, bir çay kaşığı şeker ve iki buçuk tuzun tadına göre üç kaşık salamura tuz, bir çay bardağı sirke ilave ediyoruz. Kalan boşluğu da fokur fokur kaynayan suyla eski bir kapak kapatıyoruz. Eski kapakla sağa sola sallıyoruz. Eğer ki bir boşluk oluşursa su biberin içerisine girebilir, boşluk oluşabilir. Açıyoruz. Eğer ki eksilirse suyunu ilave ediyoruz. Tekrar sallıyoruz ve tadına bakıyoruz. Eğer tuzunu eksik görürseniz yine ilave yaparsınız. Yeni bir kapakla kapatabilirsiniz. Harika lezzetli balık biberi turşumuz on on beş gün sonra hazır olur. İstediğiniz yemekle birlikte tüketebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Ve ayrıyetten de Türk ve dünya mutfakları tariflerini paylaştım. Bu kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler.